Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda oyunumuza gelen Euro 2024 etkinliğini hep birlikte inceleyeceğiz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Video beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Aslında dün etkinlik oyuna gelmeden önce detaylı bir inceleme yaptığımı düşünüyorum. Ama tekrardan etkinliğe bakmak istiyorum. Ben burada takas bölümünden videomuza başlıyorum. Takas bölümü geldiğimiz zaman Euro 2024 takaslarını burada görebilirsiniz. Toplamda bölümde 4 tane takasımız var. İlk takasımız tabii ki de Mascherano takası. Ardından 94-98 gen açık artırmaya kapalı Euro Yıldız oyuncu paketi, 94-99 sınırlı takas paketimiz. Zaten TOTS etkinliğinden biz tüm bu takasları görmüştük. Videoda sonlara doğru sizlerle birlikte bu paketleri açmayı düşünüyorum. Günlük seçimler, evet, Market Pick tokenleri, market seçimi fişi oyunumuza eklendi ve burada bu fişleri almak için bölümlerde falan maalesef ki yok. Sadece takas bölümünde oyuncular kullanmanız gerekiyor. İlk takasın tümünü tamamladım. Buradan almış olduğumuz pazar seçimi fişlerini bizler ana menüde uzatmalar bölümünde harcayabiliriz ve uzatmalar bölümüne baktığımızda burada birazcık beklememiz gerekiyor. Gerçekten çok güzel bir olay. Burada paket açılımı yaptığım zaman FC24 Ultimate Team modunda oynadığımı hayal ediyorum. Çünkü aynı sistem FC Mobile oyununa geldi ve ücretsiz butona dokunduğum zaman burada görmüş olduğunuz gibi 3 tane ödül ve sadece bir tanesini almamız gerekiyor. Hemen onayla diyelim. Ücretsiz ödülümüzü aldık. Bu arada ödülümüz ödül gelen kutuna gönderildi. Devam et diyelim buradan. Ardından biriktirmiş olduğumuz Market Pick tokenlerini buradan diğer paketleri açmak için harcayabiliriz. Baktığımızda mesela seçimin sona ermesine kalan süre 90 gün. 4 arasından bir tanesini seçmemiz gerekiyor. Şu anda 13 puanım var ve pakette bulunan ödüllere baktığımızda en iyi 50 transfer pazarı oyuncusu. Burada yüksek gen Messi kartı, Ronaldo kartı, 98-97 gen ödülleri bu paketlerde görebilirsiniz. Yani en iyi 50 transfer pazarı oyuncusu, pazarda en pahalı 50 tane oyuncu burada bulunuyor. Ayrıntılı bilgiye baktığımızda oyuncuların paketten çıkma oranını görebilirsiniz. Tek yapmamız gereken burada 6000 Market Pick tokeni harcamak olacak ve 4 karttan sadece bir tanesini seçmemiz gerekiyor. Pakette bulunan tüm kartlar açık artırmaya kapalı değil, satılabilir ödüller işte bu paketlerde bizleri bekliyor. Yapmamız gerekenler çok basit. Takas görevlerinden almış olduğumuz Market Pick tokenlerini işte bu uzatmalar bölümünde harcayacağız. Takas bölümüne tekrardan geri döndüm ve şu anda TOTS etkinliğine baktığımızda burada sadece geri 2 tane takasın kaldığını görüyoruz. 91 Medio Mascherano takasımız ve maalesef utots oyuncu takasımız burada. Diğer burada bulunan tüm takasların etkinlik sonuna kadar takas bölümünde kalacağını düşünüyordum ama yeni gelen güncelleme sonrası oyunumuza Euro 2024 etkinliği geldikten sonra artık TOTS takaslarında sadece utots takasını görebiliyoruz. Yıldız biletine geldim şimdi ve sezon sonu bu yıldız bileti 21 gün boyunca bizlerle birlikte olacak. Yani Euro 2024 etkinliğinde toplamda oyunumuzda 2 tane yıldız bileti göreceğiz. Veda bölümden alacağımız antrenman aktarım puanları bayağı bir güzel olmuş. Baktığımızda mesela 10. ödülde Mascherano ödülünü görüyoruz. Devam edelim. Ben premium bileti almayı düşünmüyorum. Bedava bölümde bulunan ödüller benim için çok önemli. 18. ödülde tekrardan 50 antrenman puanı var. 25. ödül 91 gen medium Mascherano kartı. 27. ödül tekrardan 50 antrenman puanı. Yıldız biletine devam ettiğimiz zaman bir kez daha 50 antrenman puanını görebiliyorum. O zaman toplamda bizler bu yıldız biletinden bedava bölümden 300 antrenman aktarım puanı alabiliriz. Mağaza bölümüne baktığımızda bizler burada Euro 2024 etkinlik paketlerini görebiliriz. Yine TOTS etkinliğinde olduğu gibi Euro günlük teklif satılabilir paketlerimiz bile burada mevcut. 7500 cevher harcadıktan sonra Euro sınırlı teklif paketini alabilirsiniz. Bu pakete baktığımızda en yüksek gene sahip oyuncular bu etkinlikte de yine TOTS etkinliğinde olduğu gibi en yüksek gene sahip oyuncular 99 gen olmuş. Etkinlik kartlarına baktığımızda bu oyuncuların henüz dinamik fotoğrafları yok ama hiç merak etmeyin, yakında maçlar başladıktan sonra bu kartların dinamik fotoğraflarını göreceğiz. Ve UCL ilk 11 paketine baktığımızda dün kanalı yüklemiş olduğum videoda sizlere bu kartları gösterdim zaten. Bir paket açmak için toplamda 8000 cevher harcamanız gerekiyor ve garanti ödüllere baktığımızda 88-97 gen UCL oyuncusu 10 tane 80-97 ve 10.000 jeton işte bu pakette bulunuyor. Kartlar gerçekten güzel, kart tasarımları efsane ötesi olmuş. Paketten çıkaracağınız oyuncuyu transfer pazarına ekleyebilirsiniz. Mağazada bulunan şimdi takaslar bölümüne geldik. Etkinlikte harcamamız gereken puan serüven puanı ve takaslar bölümünde serüven puanı almak için TOTS etkinliğinde görmüş olduğunuz işte TOTS ikonlar fişini kullanarak toplamda burada 150 TOTS ikonlar fişi sayesinde tam tamına 150 serüven puanı alabilirsiniz. Yıldız bilet puanımız var burada. Bu bilet puanı sayesinde paketten yine aynı şekilde 150 serüven puanı alabilirsiniz. Division Rivals bölümünü göstermek istiyorum. Bu paket, yani bir pakette toplamda 100 serüven puanı bulunuyor ve paketi açmak için 200 rekabetçi puana ihtiyacınız olacak. Hesapta benim şu an 4686 rekabetçi puanım var ve ben bu puan sayesinde paketi toplamda bakmak istiyorum 23 kez açabilirim. Yani buradan tam tamına 2300 serüven puanını alabilirim. Şimdi gelelim canlı etkinlikler bölümüne. İlk olarak görev modundan başlamak istiyorum. TOTS etkinlik görev modları artık burada yok. Sadece Euro 2024 etkinlik görev modlarını burada görebiliriz. Hafta sonu görev modunu zaten dün kanalı yüklemiş olduğum videoda sizlere göstermiş olduğum ekran görüntülerinden görmüşsünüzdür zaten. Hafta sonu buraya Toni Kroos ve Bonucci kartının gelmesi gerekiyor. Çünkü canlı yayından almış olduğumuz fotoğraflarda tekrardan söylemek istiyorum.
Bizler orada Toni Kroos ve Bonucci kartını gördük. Görev modumuz bu şekilde. TOTS etkinliği ve diğer etkinlikler birebir aynı. Sezonun takımı 7 gün sonra bitiyor. Artık bir yan etkinlik olduğunu söyleyebilirim. Euro 2024 etkinliğim burada. İlk olarak giriş bölümünden başlamamız gerekirse burada direkt yıldız biletine gidebiliriz. Ardından bu bölümde bizleri tam tamına 4 tane görevin beklediğini görüyoruz ve görevler 14 gün sonra yenileniyor. Toplamda bu görevlerin 3 kez yenilenmesi gerekiyor ve burada bulunan tüm görevleri tamamladıktan sonra bölümden 200 serüven puanı alabilirsiniz. Sağ tarafa baktığımızda Euro 2024'te hoş geldin ödüllerimiz. İlk ödülümüz bedava 11 tane 88-92 açık artırmaya kapalı Euro hoş geldin takımı oyuncuları. Ardından 16 saat sonra 94 açık artırmaya kapalı Bellingham kartını alacağız. 40 saat sonra 90-94 satılabilir temel Euro oyuncu paketi. Son 16-14 gün sonra açılış ve buradan bedava 91 Mascherano ödülü. Çeyrek final ödülüne baktığımızda 21 gün sonra açılış ve 1 milyon jeton alacağız. Yarı final ödülü serüven puanı 25 gün sonra açılacak ve 500 serüven puanı alabiliriz. Final ödülü 28 gün sonra ve buradan Euro temel oyuncu finalist ödülü ve son olarak bölümde herkesin bedava bir şekilde 35 gün sonra alabileceği bir tane Euro yıldız oyuncu paketi var. Bakalım kaçgen olacak, hangi oyuncu olacak merakla bekliyoruz. Euro ana bölüme geldik şimdi ve bu bölümde toplamda karşımızda 3 tane beceri oyun, 1 tane günlük maç görüyoruz. Bu beceri oyunlarını oynadıktan sonra buradan serüven puanı alabilirsiniz. Buradan alacağımız serüven puanlarının hafta sonu 2'ye katlanacağını düşünüyorum. Neden? Çünkü canlı yayından almış olduğum ekran görüntüsüne baktığımızda burada puanların 20 olduğunu görüyoruz ve günlük maç puanları 40 ila 100 arası günlük maç bölümünden ödül alabiliriz. İşte o yüzden hafta sonları buradan alacağımız serüven puanları 2'ye katlanacak. Ardından günlük maça baktığımızda burada tabii ki de kendi takımımız onayla diyelim, kendi takımımızla sahaya çıkacağız. Zorluk belirlememiz gerekiyor. Acemi zorlukta günlük maçı tamamlayacak olursak alacağımız puan 20 serüven puanı, amatör zorlukta 30 serüven, profesyonel zorlukta 40 serüven ve efsanevi zorlukta 50 serüven puanı alabiliriz. Dilerseniz artık burada karar tamamen size kalmış. Hemen buraya kapat diyelim. Grup aşaması bölümü 14 gün sonra yeni bir bölüm açılacak ve buraya baktığımızda yine aynı şekilde sistem aynı. Burada bir takım seçmemiz gerekiyor. Mesela ben Almanya takımını seçiyorum. Onaylı diyelim. Tekrardan günlük maçta görmüş olduğumuz gibi zorluk belirlememiz gerekiyor. Alacağımız puan, alacağımız ödül tekrardan serüven puanı olacak ve yolda bu şekilde ilerlediğiniz zaman ekranlarınızda görmüş olduğunuz Mascherano ödülü olur. Euro standart paket olur. Ardından baktığımızda kaynak ödüller, yani bu tarz ödüller işte Euro ana bölümü şu an grup aşamasından alabilirsiniz. Euro canlı gen etkinliğin 3. bölümüne geldiğimiz zaman eleme aşaması ve yarı finaller henüz kapalı. Bölümde gen yükseltmesi alacak kartlar en fazla artı 2 gen yükseltmesi alabilir. Örnek olarak 94 gen Santofor Havertz kartı En fazla artı 2 gen yükseltmesi alabilir. Yani bu kart 96 gen olabilir. Bu ödüllerden herhangi birini almak için tekrardan serüven puanına ihtiyacımız olacak. Etkinliğin 4. bölümü Euro ödüller bölümü. Deminden beri reklam teklifi yoktu ama Euro ödüller bölümünde artık reklam teklifi var. Günlük bu reklam teklifini izleyerek sizler buradan tam tamına 30 serüven puanı alabilirsiniz. Hafta sonları belki bu serüven puanı yine aynı şekilde 2'ye katlanabilir. Yani reklamları izledikten sonra hafta sonları buradan toplam 60 serüven puanı alabilirsiniz. Sağ tarafta önemli aşama 6 hafta boyunca ödül kutusunda tüm ödülleri aldıktan sonra bir ödülü seçmemiz gerekiyor. Satılabilir 96-99 veya açık artırmaya kapalı 98-99 ödüllerden herhangi birini almak için yapmamız gereken gerçekten çok kolay. Birinci hafta bölümü şu an açık. Toplamda etkinlik 6 hafta boyunca bizlerle olacak ve her hafta ödül kutusunda bulunan ödüllerin tümünü almamız gerekiyor. Baktığımızda burada tam tamına 16 tane ödül var. 16 tane ödülü almak için toplamda 1600 serüven puanı harcamamız gerekiyor. Bir ödülü almak için 100 serüven puanı yeterli olacak. Euro giriş bölümünde olduğu gibi bu bölümde de görevlerimiz var ve görevleri tamamladıktan sonra alacağımız puanlara baktığımızda İlk görevim ödül kutusunda bir ödül aldıktan sonra 300 serüven puanı, 20 ödül aldıktan sonra yine 300 serüven puanı, 50 ödül, 400 serüven ve 80 ödül aldıktan sonra 500 serüven puanı alabiliriz. Tüm ödülleri, tüm hafta ödülleri buradan aldık diyelim. Geriye kalan puanları dilerseniz oyuncular kazanma bölümünde harcayabilirsiniz. Ödül yolunda toplam puanımız şu an 90. Görüyorsunuz zaten sol üstte baktığımızda serüven puanımız 90. Ve burada 200.000 jetonu almak için bizim şu an toplam puanın 1000 olması gerekiyor. 1000 cevher almak için 3000 serüven puanı ihtiyacımız var. 90-94 satılabilir oyuncu paketini almak için 7000 serüven puanı ve son olarak burada görmüş olduğunuz açık artırmaya kapalı 98 gen oyuncu veya satılabilir 95-99 gen iki ödülden sadece bir tanesini almak için 10.000 serüven puanı yeterli olacak. Son olarak Euro macerasına baktığımızda burada yapacak pek fazla bir şey yok. Kış Jokerleri ve Centurio'lar etkinliğinde bizler bu bölümü görmüştük zaten ama bu kez bu bölümde yapmamız gereken sadece günlük giriş ödülleri, ardından reklam teklifi ve tabii ki de maç günü hediyeleri bölümünde bulunan işte bu macera puanlarını almak olacak. Ödül yolunda ne kadar çok macera puanına sahipsen o kadar çok ödül elde edebilirsin. Bir tur Euro macerası tamamladıktan sonra açılır 100.000 jeton. Direkt şurada başlıyoruz. Paketi açmak için 20 maceracı puanına ihtiyacımız var. Tekrardan bir tur devam etmemiz ve buraya geri dönmemiz gerekiyor. İşte bir tur tamamlandıktan sonra bizler buradan 100.000 jeton alabiliriz. Ardından 500 cevher ödülü 5 tur, 88-94 satılabilir oyuncu paketini almak için 10 tur, 95-98 satılamaz açık artırmaya kapalı 16 tur ve 91 gen evrensel derece oyuncusu.
Ödülünü almak için burada 18 tur Euro macerası tamamlamamız gerekiyor. Bir ödül seç diyor burada aslında. 18 tur, 16 tur tamamladık diyelim. Bu paketi alacağız. Artık 18 tur tamamladık. İki paketten sadece birini alabiliriz. Bilmiyorum artık, bakacağız. Ben burada tabii ki de etkinlikten çok fazla açık artırmaya kapalı 95 yıldız oyuncu falan alacağımızı düşündüğüm için buradan iki tane evrensel derece oyuncusu Mascherano kartını alacağım. Ama Euro ödüller bölümünde gerçekten her hafta alacağımız bedava 3 tane Mascherano ödülü bulunuyor ve satılabilir Euro yıldız oyuncu paketi. Yani bu bölüm gerçekten efsane ötesi olmuş. Son olarak görevleri göstermek istiyorum. Günlük görevleri tamamladıktan sonra bizler macera puanı alabiliriz. Ardından Euro görevleri 42 gün boyunca bu görevleri tamamladıktan sonra sizler buradan macera puanı, kaynak ödüller, 91 Medio Mascherano kartını alabilirsiniz. Hesaplama yapacak olursak tabii ki de turnuva modunu unutmamamız gerekiyor. Turnuva modundan sizler yine serüven puanları alabilirsiniz. Turnuva modunu her hafta düzenli bir şekilde oynamayı unutmayalım. Serüven puanlarına baktığımızda bu hesaplamalarda kesinlikle değişiklik olabilir. Şu an mesela Euro ana bölümde grup aşaması bölümü açık. Son 16 bölümünden kaç puan alacağımızı bilmiyorum. O yüzden bu şekilde ben bir hesaplama yaptım. Euro giriş görevler 3 hafta. İşte ben bu görevlerden bahsediyorum. Toplamda 3 kez ineceğini söyledim. Alacağımız puan etkinlik boyunca 600 serüven puanı olacak. Sağ tarafta Euro giriş ödülleri yarı final 25 gün sonra açılacak. Bu bölümden 500 serüven puanı alabiliriz. Bölümden alacağımız 2 tane serüven puanı bu şekilde. Euro ana bölümü şimdi geçmek istiyorum. Beceri oyunları. Az önce söylediğim gibi hafta sonları ödüller burada ikiye katlanacak ve toplam 42 gün boyunca düzenli bir şekilde oynayan herkes bu bölümden sadece bu 3 beceri oyunundan 3240 serüven puanı alabilir. Günlük maça baktığımızda hafta sonları tabii ki de günlük maçtan alacağımız puanda da bir değişiklik olacak. Ama burada kesin bir hesaplama yapmak imkansız diyebilirim. Mesela ben atıyorum şu an burada acemi zorlukta ilk gün acemi zorlukta maç oynadım. Ardından diyelim yarın ben profesyonel zorlukta maçı tamamlayabilirim. O yüzden böyle bir hesaplama yaptım. Günlük maçtan alacağımız puan 1080 ila 2700 serüven puanı olabilir. 42 gün boyunca düzenli bir şekilde oynadığımız takdirde bu bölümden puan durumuna devam ediyorum. Grup aşaması toplamda burada 11 tane maçımız var ve maçları tamamladıktan sonra yine zorluk belirlenmesi gerekiyor. O yüzden puan durumu bu şekilde. Grup aşamasından 11 tane maç sayesinde 770 ila 1100 serüven puanı alabiliriz. Kesin hesaplama söylediğim gibi yapmak maalesef mümkün değil. Euro ana bölümde beceri oyunu ve günlük maçtan alacağımız puanların hafta sonları ikiye katlanacağını söyledim. Peki Euro ödüller bölümü reklam teklifimiz var.
Bu bölümde belki öyle bir şey olmayabilir. O yüzden hesaplamaya baktığımızda toplam 42 gün boyunca reklam teklifinden alacağımız puan 1260 olacak. Hadi diyelim hafta sonları ödüller ikiye katlanacak. İşte o zaman hesaplamaya baktığımızda reklam tekliflerinden 1620 serüven puanı alabiliriz. Kesin bir şey olmadığı için o zaman şöyle diyelim biz 1260 ila 1620 serüven puanını işte bizler bu reklam teklifinden alabiliriz. Euro ödüller bölümünde sadece reklam teklifi yok. Burada görevleri tamamladıktan sonra etkinlik boyunca görevlerden tam tamına 1500 serüven puanı alabiliriz. Turnuva modu dışında sadece bu etkinlikten o zaman alacağımız tüm puanlara baktığımızda tekrardan söylüyorum, bu puanlar kesin değil. Puanlarda %100 değişiklik olacak ama şu an baktığımızda tüm bölümlerden sadece etkinlikten alacağımız serüven puanları 8950 ile 11260 serüven puanı olabilir. Yeni bölümler açıldığı zaman o bölümlerden de serüven puanı alacağız. O yüzden bu serüven puanında ben değişiklik olacağını söylüyorum. Ama yine de bizler bu puana baktığımız zaman herkes çok rahat ve bedava bir şekilde Euro ödüller bölümünde bulunan garanti 98-99 açık artırmaya kapalı veya satılabilir 96-99 İki ödülden birini alabilir. Yapmanız gerekenleri az önce söyledim zaten. Her hafta buradan bedava bir şekilde satılabilir 94-97 oyuncu alabilirsiniz ve bölümde bir ödülü seçmemiz gerekiyor. Yine açık artırmaya kapalı 98 gen ödül veya 95-99 satılabilir oyuncu ödülünü herkes Euro ödüller bölümünden alabilir. Sadece toplamda burada söylediğimiz gibi 10.000 serüven puanına ihtiyacınız var. 10.000 serüven puanı biriktirdikten sonra ki ben şu an %100 10.000 serüven puanı herkesin etkinliği düzenli bir şekilde oynayan herkesin rahat bir şekilde ulaşacağını söyleyebilirim. O yüzden burada toplam 6 hafta boyunca ödül kutusu bölümünde 9600 olacak. Euro ödüller bölümünde bulunan neredeyse tüm ödülleri alabilirsiniz. Euro macerası bölümüne geldiğimiz zaman yine ben burada bir hesaplama yaptım ama bu hesaplamada değişiklik olabilir. Çünkü hafta sonu ödüller ikiye katlanabilir. Ama benim yapmış olduğum hesaplamaya baktığımızda buradan ve tabii ki de görevler bölümünden alacağımız macera puanları sayesinde bizim toplam 42 gün boyunca Euro macerası bölümünde harcayabileceğimiz 3740 macera puanımız olabilir. Yine ben bu bölümde de aynı şekilde tüm ödülleri alacağımızı düşünüyorum. Yani etkinlikte görmüş olduğunuz şu an tüm ödüller bedava. Tek yapmamız gereken etkinliği düzenli bir şekilde oynamak olacak. Ben artık videomuzu burada bitirmek istiyorum. Takas bölümünde paket açılımı yapacağımı söylemiştim. Dur bakalım, şimdi bir paket açılımı yapalım. Daha sonra videoyu bitireceğiz. Canlı yayında paket animasyonunu gördük ama dün videoda sizlere göstermeyi unuttum. Bakalım şimdi yola gidiyoruz. Burada İspanya bayrağı geliyor. Santrafor geliyor. Ekranlarınızda 96 gen Morata'yı çıkardık. Güzel bir başlangıç. 96 gen Morata paketten çıktı. Ardından bir kez daha bu paketi açmak istiyorum. İkinci pakette bakalım bizleri hangi oyuncu bekliyor. Yani ilk takas olabilir. 98 gen oyuncu Oblak çıkardık. Hayır, Santrfor geldi buradan. Kaç gen olur? 96 gen Şeşko'yu paketten çıkardık. Paket açılımı bu şekilde, sadece videoda iki tane paketi açtım. Animasyonu falan gördünüz. Sizler bu paketlerden hangi oyuncuyu çıkardınız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Tabii ki de ilerleyen günlerde hesaplarda güzel bir paket açılım videosu kanala gelecek. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Etkinlikte görmüş olduğumuz tüm kartlar bedava. Sadece tek yapmamız gereken etkinliği düzenli bir şekilde oynamak olacak. Aynı şekilde turnuva modunu da oynamamız gerekiyor. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.